Ve yine orada daha sonra geliyor oraya ama TRT'nin o zamanki genel müdürünün de etnik bakiye olduğunu, Çorum olaylarında ki o zamanda TRT'nin genel müdürünün de etnik bakiye olduğunu ve Çorum olaylarında ilk ateşin atıldığı zaman camiye, ilk ateşin atıldığında TRT'nin kazara orada hemen yayına geçtiğini, kayda aldığını söyledi. Buraya çok kuvvetli bir ünlem işareti koydu aslında üstadımız. Kılıçdaroğlu muhalif olarak önce 165 ile yarışa başladı dedi. Fakat konuştukça oyları düşürdü. Yani oyları düşürmek için konuştuğunu, oylar düştükçe daha çok konuştuğunu ve bu sarmal içinde oyları anlaşmalı bir şekilde %48'e kilitlediğini söyledi.